Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Diğer yandan gelecek sezonun yapılanması için görüşmeleri sürdüren yönetim, kadroya bir Fred daha katmak istiyor. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Fred'in yokluğunda kritik puan kayıpları yaşayan Sarı Lacivertli ekip, kadroya bir Fred daha eklemek istiyor. Brezilyalı yıldızın varlığı, Fenerbahçe'ye galibiyeti getiriyor. Tecrübeli futbolcu bu sezon 21 maça çıktı. Fenerbahçe bu karşılaşmaların 20'sini kazanırken bir maçı beraberlikle tamamladı. Diğer yandan Sarı Lacivertli ekip, Fred'in yokluğunda bedelini bir hayli ödedi. Fenerbahçe transferde rotayı İtalya'ya çevirdi. Sarı lacivertli ekip Juventus forması giyen Adrien Rabiot'u kadrosuna katmayı planlıyor. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Fransız devi PSG'de adını duyuran yıldız orta saha, Temmuz 2019'dan beri İtalyan ekibinin formasını giyiyor. Çizme devi ile önemli başarılara imza atan 28 yaşındaki futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Sarı lacivertliler ise bonservisi elinde olacak yıldız isim için harekete geçti. Yönetim, Fransız oyuncu ile sezon başında da ilgileniyordu. Adrien Rabiot'un bonservis değeri ise 40 milyon euro olarak biliniyor. İki Fener taraftarı, sizce Adrien Rabiot Fred ile aynı seviyede mi? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın ve en son haberleri takip etmek için kanala abone olun.